Merhabalar arkadaşlar. Dershaneburada nokta com Mustafa Hocanız. Nasılsınız? Ee, Mart ayı örnek sorularıyla karşınızdayız. Mart ayı sorularını da yayınladılar. Hadi bakalım neler sormuşlar. Bir öğrenci aşağıdaki etkinliği yapmıştır. Dünya market maketine el fenerini görsellerdeki gibi tutarak e, görüntü oluşturmuş. Klasik mevsim sorusu gelmiş. Daha sonra dünya birinci ve ikinci konumlardayken K L. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Ya bizi döndürüyordu falan. Şurada birinci konumda bakın kuzeye dik gelmiş. Değil mi? Kuzeye dik. O zaman e, kuzeye dik gelince ne yapıyorduk arkadaşlar? Haziran ayı falan işte yaz ayları. Haziran diyelim şuna. Haziran. Hatta tam dönenceye dik gelince ne diyorduk? yirmi bir Haziran diyorduk, hatırlayalım. Burada da güneye dik gelmiş arkadaşlar. Bu da Aralık ayı falan. Hatta aşağıdaki dönenceye tam dik geldiğinde ne diyorduk? Güneydeki dönenceye tam dik geldiğinde ha, ne diyorduk? Hangi gündü? yirmi bir Aralık. Aferin size. Peki şimdi birim yüzeye düşen ısı enerji miktarlarını vermiş arkadaşlar. bir ve iki. Şimdi ay, K ve L noktalarının birim yüzeye dik düşen enerji miktarlarını vermiş. Yeşil olan K, turuncu olan L'ymiş. O zaman arkadaşlar bakın, ısı enerjisi çok düşünce demek ki K kuzeyde arkadaşlar. Çünkü biz bire ne demiştik? Haziran demiştik. Demek ki K kuzeyde, L de güneyde. Bu çıkarımı yaptık. Sonra devam edelim. Buna göre yapılan etkinlikle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Bakalım. Birinci konumda bir cismin K noktasındaki gölge boyu, birinci konumdaki K, bir cismin K noktasındaki gölge boyu L noktasındaki gölge boyundan büyüktür. Arkadaşlar birinci konumda K yaz, yaz ayında gölge boyu kısa olur. Daha dik gelir çünkü güneş. Değil mi? O yüzden birinci e, K noktasında gölge boyu daha büyüktür değil, daha küçüktür olmalıydı. Yanlış. İki konumunda L noktasında yaz mevsimi. İki konumunda L'de yaz mevsimi. Doğru söylüyor sanki, Aralık'ta L'de yaz mevsimi. K'da kış mevsimi yaşanan, Aralık'tayız. K'da kuzeyde. Evet arkadaşlar, Bursa doğru. Yine de diğerlerini okuyalım. K noktası kuzey yarımkürede ise L noktası güney yarımkürede olamaz. Niye? Olur. Yanlış. Ee, L noktası kuzey yarımkürede ise ki değil. Bu da yanlış. Baştan yanlış. Evet, geçtik arkadaşlar. Aziz Sancar. Hmm. İlginç, yine güncel bir soru. Bu deneyde bağımsız değişken aşağıdakilerden hangisidir? Ha, üstünde çok durmuştuk. Bakın çıkmış. Bakın arkadaşlar, e, biliyorsunuz daha önceki ayların çözümleri yine bizim kanalımızda mevcut. Artı bütün konu anlatımları var. Onlara bir bakın bence. Orada üstünde durmuştuk. Şimdi bağımsız değişken neydi bir anlatayım önce. Bağımsız değişken deneyi yapan arkadaşın kafasına göre değiştirdiği değişken. Yani bağımsız. Sadece o arkadaş değiştirebiliyor. Deneyi düzenleyen arkadaş.
Peki bağımlı değişken ne? O arkadaşın değiştirdiği değişkene göre değişen değişken. Bağımlı. Bir de kontrol değişkenleri var. Onlar da sabit, değiştirmediği değişkenler. Aynı tuttuğu değişkenlere de kontrol değişkeni deniyor. Bunu bir hatırlattıktan sonra soruya geçelim. Aziz Sancar ve arkadaşları bir araştırmada ilaçların yan etkilerinden olan D N A hasarını azaltmak için ilacın hangi zaman diliminde kullanılması gerektiğini araştırmışlardır. Bakın Aziz Sancar ve arkadaşları neyi değiştiriyor? Zaman dilimini. Bence bulduk ama bir bakalım. Bu amaçla fare ilacın oluşturduğu hasarın onarılmasına yönelik bir araştırma yapmışlardır. Zaman dilimini değiştirip farklı onarımlar, yani bağımlı değişken de D N A'nın kendini yenilemesi. Güzel. Bence bulduk. Araştırma sonucu canlıların bedenlerinde gerçekleşen olaylara ayrılan süre ve biyolojik saatin bu onarımda etkili olduğu ve gen onarımının iki biyolojik saat tarafından kontrol edildiği tespit etmişler. Buna göre ilacın zamanlanmış dozunun sağlıklı dokudaki hasarı azaltabileceği ve tedavi indeksini geliştirebileceği görmüşler. Kafamıza göre ilaç saatini kullanmıyoruz diyor yani. Ne zaman doktor söylüyorsa onu kullanacağız. Peki bu deneyde bağımsız değişken aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar neydi bağımsız değişken? Aziz Sancar ve arkadaşlarının değiştirdiği değişken. Ne o? Biyolojik saat. Yani ee, hangi saatte verdikleri. Peki bağımlı değişken ne? D N A'daki hasar miktarı, bu bağımlı değişken. Aynı ilacı aynı fare grubuna veriyorlar. Bunlar da kontrol değişkeni olur. Bu bağımlı arkadaşlar. Bunlar kontrol değişkeni, bağımsız değişken, cevap C. Peki geldik üçüncü sorumuza. Ördekçikler var galiba. Melek kanat sendromu ördek ve kazların sekiz on iki haftalık olduklarında, bakın şurası önemli, hemen altını çiz, sekiz on iki. Kanatların ucundaki uçuş tüylerinin yukarı doğru kıvrılması sonucu meydana gelen bir sendromdur. Bu sendrom ördek ve kazların büyüme sırasında yüksek protein veya karbonhidratlı yiyeceklerle beslenme sonucunda ya da vücutlarındaki D E vitamini eksikliğinde ortaya çıkar. Hmm, bayağı çıkma ihtimali var. Yüksek protein, yüksek karbonhidrat alınca ortaya çıkıyor ya da D ve E vitamini eksikliğinde ortaya çıkıyor. Bunu da kafaya yazdık. Peki melek kanat sendromu kanat eklemin deforme olması ve bükülmesiyle başlayan sonunda kanatların düşmesine sebep olan durumdur. Kanat düşüyor. Of. Ördek ve kazlar büyüme aşamasındayken melek kanadı doğru pozisyonda düzeltilip sarılırsa kanatlar kolayca tedavi edilebilir. Yani durumdan haberdarsanız ve ördekçiklere daha e, o aşamada müdahale ediyorsanız sıkıntı olmuyor. Peki melek kanat sendromuna yakalanıp iyileşen bu ördeğin yavrularında aşağıdaki durumlardan hangisine rastlanmaz? Yavrularında. Melek kanat sendromu ile yumurtadan çıkarlar. Yani diyor ki çıkar çıkmaz kanatları düşer. Bence olmaz. Ama okuyalım diğerlerini. Ee, ekmek ağırlıklı beslenirlerse bu sendroma yakalanırlar. Ekmek karbonhidrat biliyorsunuz. Karbonhidrat ağırlıklı da yakalanabilir. dokuzuncu haftalarına geldiklerinde bu sendrom sekiz on ikinin arasında dokuz olabilir. Büyüme döneminde dengeli beslenirlerse bu sendroma yakalanmazlar.
Diyor ki bir ağırlık verme, dengeli beslen. Dengeli beslenince D ve E vitaminlerini de alacaklar diye düşünüyorum. Doğru. O zaman arkadaşlar melek kanat sendromu ile yumurtadan çıkarlar. Yanlış. Burada size bir şey söylemek istiyorum. Bu sendrom dışsal etki yüzünden genlerdeki işleyişin değişmesi. Genin kendisi değişmiyor. Modifikasyon sorusu sormuşlar. Burada arkadaşlar dikkat etmeniz gereken bir şey var. Bazıları modifikasyonları genlerle alakasız olduğunu söylüyor. Alakası var. Yani mesela benim kanadım düşmüyor. Benim kanadım bile yok. Çünkü e, o gen nerede varmış? Ördek ve kazlarda. O gen o ördek ve kazlarda var ve dışsal etki, yani yediği içtiği D E vitamini eksikliği ya da işte karbonhidrat fazlalığı, protein fazlalığı dışsal etkidir beslenme. Dışsal etkiyle gen değişmeden genin işleyişi değişiyor. Peki hocam e, kalıtsal diyebilir miyiz? Yani kalıtsal demek illa şuysa yavruya geçer, yavruda da illa meydana gelirse diyemeyiz. Çünkü çevresel şartlarla. Ama genlerle alakasızdır derse yanlış söylüyor demektir. Buraya dikkat edin arkadaşlar. Genlerle alakasız değil. O zaman ne dedik arkadaşlar bu cevabı? A dedik ve geçtik. Ee, geldik basit sorusu sormuşlar. Boş ağırlıkları eşit, taban alanları farklı olan K L kapları ile özdeş süngerler kullanarak aşağıdaki deney yapılmıştır. Hmm. Buna göre kaplar konulduğunda süngerlerdeki batma miktarları aralarındaki hangisi gibi olabilir? Ha. Arkadaşlar ne yapmış? Kaplar özdeş süngerler üzerine konarak K kabı H yüksekliğine kadar suyla doldurulmuş. Daha sonra K kabında bulunan suyun yarısı L kabına aktarılıp K kabı eski haline getirmiş. Burada dikkat edeceğiniz şey süngerin yaptığı basınç. Arkadaşlar buraya dikkat edin. Burada sıvı basıncı gibi düşünmeyin olayı, katı basıncı gibi düşünün. Çünkü süngere yapılan yapan basıncı kim? Kap. Yani o içine koyduğu beher. O kap arkadaşlar yere basınç yapıyor. Mesela benim de altıda birim kan, sıvı. Ama ben oturduğum yere katı basıncı mı yapıyorum, sıvı basıncı mı yapıyorum? Aynen. Mesela bunun içinde arkadaşlar çay var. Ee, şunun altında tabanı, şu yüzeye yaptığı basınç katı basıncıdır. İç yüzeyine çayın yaptığı basınç sıvı basıncıdır. Bu soruda hangisine bakacağız? Katı basıncına. Yani ne yapıyorduk? Ağırlığı alana bölüyorduk. Şimdi arkadaşlar hangisi gibi olabilir diyor. Öncelikle şöyle bir baktım. L, L. Burada sanki hiç basınç yapmıyor. Yok gibi yapmış. Öyle bir şey olamaz. Ağırlık varsa illaki bir basınç olacak. Peki. Sonrasında arkadaşlar baktığımda bakın şunun alanı, fark ettiyseniz bunun alanı nedir? Daha az. Demek ki basıncı daha çok olacak. Bakın arkadaşlar aslında aynı miktarda sıvıyı attı içine. Yükseklik yüzünden değil, bakın söylediğim şey H'a bağlı değil. Çünkü ben katı basıncı gibi düşünüyorum. Yani ağırlıkları böleceğim. Peki arkadaşlar ağırlıkları böldüğümde ne olmasını beklerim? Şunun mesela ağırlığı alana böldüğümde bu arkadaşın alanı küçük olduğu için basıncının büyük olmasını beklerim. Yani e, ikinci durumda arkadaşlar L'nin basıncı, ikinci durumda L'nin basıncı birden büyük olacak. Bakalım. Bak burada ikinci durumda L'nin basıncı birden küçük. Yanlış.
O da gitti. O zaman üçüncüyü de çizince zaten doğrudan cevap çıktı arkadaşlar. Ee, peki mantıklı mı bakalım. Boşken sıfır virgül üç, yani hiç olmasa yine bir basınç yapmış. Sonrasında da dediğim gibi alanı küçük olduğu için daha büyük bir basınç yapmış. Cevabımız A olacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi eleme yöntemi de kullanabilirsiniz testlerde. Bu da bir tekniktir. Geldik periyodik tablo. Verilenler, verilen bilgilerden hareketle aşağıdaki çıkarım hangisi yapılamaz? Arkadaşlar buna bir kimya sorusu, bir fen bilgisi sorusu olarak değil de bayağı Türkçe paragraf sorusu olarak bile bakabilirsiniz. Çıkarım yapmamızı istiyor. Hadi bakalım. Hocam ben çalışmadım, Döbereiner'ı bilmiyorum, Çankortis'i bilmiyorum. Bilmene gerek yok ki kardeş. Hiç gerek yok. Bakın hiç bilmeden çözülür mü? Çözülür. Mesela ne diyor? Ee, Döbereiner ne yapmış? bin sekiz yüz yirmi dokuz yılında elementleri belli bir düzene koymak için ilk çalışma yapmış. bin sekiz yüz yirmi dokuz. Çankortis bin sekiz yüz altmış ikide benzer fiziksel özellikleri elementleri dikey sırasına göre koymuş. Bilmeyen biri olarak çözüyorum. Dimitri Mendeleyev ne yapmış? bin sekiz yüz altmış dokuz yılında periyodik tablosunu bilinen altmış üç elementle oluşturmuş ama o güne kadar bulunmamış bazı elementlerin varlığını, özelliklerini tahmin etmiş. Ölümünden bir yıl sonrası bilinen elementlerin sayısı seksen altıya yükselmiş. Demiş ki ben bu kadarını diziyorum ama bak, bak baş, e, bulunmayanları da boş bırakıyorum demiş. Tahmin etmiş. Henry Moseley bin dokuz yüz on bir yılında periyodik tabloda elementleri atom numaralarına göre sıralandırmış. Seaborg ne yapmış? bin dokuz yüz kırk yılında periyodik tabloya son halini vermiş. Bu arada Seaborg'un benim hayatımda özel bir yeri de vardır. E, kimya mühendisliği okurken e, Seaborg'un kitaplarını çok kullandık. Nurlar içinde yatsın. Son üç yüz yılda element aşağıda sayısında değişim ise aşağıdaki tabloda gösterilmiştir. Evet, şimdi verilen bilgilerden hareketle aşağıdaki çıkarımlardan hangisi yapılamaz? Hadi bakalım. Periyodik tablo çalışmaları yapılmadan önce de keşfedilmiş elementler vardı. Bakın arkadaşlar bin sekiz yüz yirmi dokuzda başlamışlar ama bin yedi yüz on sekizde varmış. Bilmenize gerek var mı? Yok. Ee, düzgün okuyun, anlayın. Bu kadar. Periyodik tabloya son halini verdikten sonra başka elementler keşfedilmemiştir. Son hali ne zaman veriliyor? İşte bin dokuz yüz kırk falan. Peki arkadaşlar e, şuraya bakın, bin dokuz yüz doksan sekiz iki bin on sekiz, bak burada bile element keşfedilmiş ya. Demek ki bu yanlış bu. Ee, bilim insanları uzun süre elementleri sınıflandırma ihtiyacı duymamışlar. E, duymamışlar. Çünkü e, elementler bin yedi yüz on sekizde on üç tane element varmış. İlk kez sınıflandıralım dediklerinde bin sekiz yüz yirmi dokuz. Uzun süre bence. Element sayısının artmasına Mendeleyev periyodik tablo çalışmasının katkısı vardır. Ee, boşluk bırakınca orayı doldurmak istemiş olabilir insanlar. Çünkü boşluk bırakmış, bunlar kesin var diye arama hızlanmış olabilir. Yani bir şeyin olmadığı ortaya çıkmış. O zaman ne, ne hangisi yapılamıyor arkadaşlar? Bursa. Ne demiştim? Türkçe sorusu gibi düşündüğünüzde bile çözülür. Yeter ki okuduğunuzu anlayın ve anlama yüzdenizi geliştirin. Bunun için de her gün bir saat kitap okuyun arkadaşlar. Masada oturun, öyle yattığınız yerde falan değil. Masada ciddi ciddi bir iş gibi açın, kitap okuyun. Her gün bir saat en az kitap okuyun.
Geçtim. Kimyasal tepkimelerde kütlenin korunduğunu bilen bir öğrenci bu konuyu aşağıdaki etkinlik ile arkadaşlarına da anlatmak istiyor. Arkadaşları ise etkinlik sırasında bir hata yaptığını söylemişlerdir. Buna göre öğrenci aşağı hangisini yaparsa etkinlikte hatayı düzeltmiş olur. Ne yapmış bir bakalım. Birinci işlem kabın kütlesini ölçmüş. İkinci işlem kap ve birinci maddesinin kütlesini ölçmüş. Üçüncü işlem kap ve ikinci maddenin kütlesini ölçmüş. Dördüncü işlem kap içerisindeki madde karıştırıp kütlesini ölçmüş. Şimdi burada her şeyi de ben şöyle bir baktım şıkları falan okumadan. Ee, eğer gaz haline geçtiyse, bir tepkime varsa ve gaz haline geçtiyse ee, bu gazı tutacak bir şey yok. Çünkü kabın ağzı açık gibi gördüm. Bir bakalım. Ölçümler sırasında kabın ağzı işte bu. Gördünüz mü? Benim gördüğüm şey çıktı. Ee, hata bu bence. Ama diğerlerini okumak istiyorum. Her bir maddenin kütlesini farklı tartı kullan. Niye? Arkadaşlar bakın, her bir şeyin kütlesini farklı tartı kullanırsanız, tartıdan gelen bir hata varsa hepsinde farklı farklı hatalar gelir. Birisi mesela hatalı ölçüyordur. Sen sürekli hatalı ölçtüğünde yine sonucu mantıklı bulabilirsin. Ama farklı farklı tartılar kullandığında hata bir, hata iki, hata üç, hataların hepsi farklıysa sonuç sıkıntılı çıkar. Aynı tartı kullanılmalı. Doğru yapmış. Önce maddeleri karıştırıp daha sonra kütleleri. Yok, öyle bir şart yok. Maddelerini kapalı bir kapta karıştırıp kapağı açtıktan sonra kabın. Niye kapağı açıyorsun? Açma kabı. Kabı açtıktan sonra yine gaz çıkar. Hocam gazın kütlesinden ne olacak? Arkadaşlar gazın kütlesi vardır. Gaz epey de kütle. Yani e, size şöyle söyleyeyim. İnsanlığın karbonlu yakıtlar e, yakarak e, atmosfere attığı gazın kütlesini e, üç dört tane Ağrı Dağı, hatta daha fazladır belki, şu an tam aklımda değil. Ağrı Dağı kütlesinden büyük olduğu söyleniyor yılda, yılda atılan. Yani gazın bir kütlesi kesinlikle vardır arkadaşlar. Hem de e, o yüzden kütlenin korunumunu bozar. Yapacaksak bir deney ağzı kapalı yapmamız lazım. Gaz da kaçmasın. Geldik yedinci soruya. Luminol uygun şartlarda bazik bir ortamda mavimsi renkte ışık saçar. Bilmem gereken ne? Luminol diye bir madde var. Bazik ortamda mavi renk. Bazda mavi. Bitti. Polisler yüzeylerde kan olup olmadığını anlamak için luminol püskürtür. Luminol bir kimyasal arkadaşlar. Aşağıdaki görselde karanlık bir ortamda yapılan buna ait bir uygulama yer almaktadır. Temiz görünen bir yüzey püskürttük, kan çıktı. Bu olaydan yola çıkarak hangileri yapılır? Luminol doğal asit baz ayraçlarından bir tanesidir. Arkadaşlar doğal dediğiniz asit baz ayracı doğada bulunur. Anlatabildim mi? Şalgamdır mesela doğal asit baz ayracı. Ama sen hiç luminol buldun mu doğada? Ne bileyim hocam, bilmiyorsan doğal değil, bilmiyorsun, bilmiyor yani. Zaten onu sana söylemesi gerekir. Demek ki bu doğal değil. Geç. Kandaki hidroksit sayısı H'tan fazladır.
Bazik ortamda mavi diyor. Kan mavi. Bilmene gerek yok. Demek ki bazikmiş kan. E bazik ne demek? pH'i yediden büyük demek. Yani O H iyonları sayısı H'tan fazla demek. O zaman bu doğru. Arkadaşlar pH yedi nötr. Orada H iyonları yok derse yalan söylüyor. O H eksi iyonları yok derse yalan söylüyor. Nötr halde H artı iyonları ile O H eksi iyonları eşittir arkadaşlar. Eşittir. Bunu unutmayın. Asidikse H artı iyonları da var. O H eksi iyonları da var. Sadece H artı var derse yine yanlış söylüyor. H iyonlarının sayısı O H eksiden fazla demektir. Bazikse yine ikisi de var. Tek fark hidroksit iyonları sayısı H artı iyonları sayısından fazla demektir. Bunu da böylece bir tekrar etmiş olduk. Luminol portakal suyu ile kesin etkileşimde kırmızı ışık yakar. Hadi canım. Öyle bir şey söylemiş mi? Arkadaşlar bakın bu tarz sorularda yukarıda ne derse o. Ama hocam biz öyle öğrenmedik mi? Baz mor artır, asit kızartır. İyi de onu nerede öğrendin sen? Luminol'da mı öğrendin? Her ayraç farklı renklerde tepki. O fenolftalein'di, kaldı gitti. Yani sizin eski alışkanlıklarınızı kullanmaya çalışacak Milli Eğitim. Bakın buradan bunu anlıyorum. O yüzden gözünüzü açık tutun. Ve soru sana ne diyorsa onu yapın. Paragrafa göre diyorsa paragrafta verilen bilgilere göre cevaplayın. Anlaştık mı arkadaşlar? Luminol'ün özelliğini nereden biliyorsun? Hiç. Eski bilgilerinden birleştirdin geçtin. Yarım yamalak. Bu da olmaz. O zaman ne oldu arkadaşlar? Cevabımız yalnız iki oldu. Bu sorudan çıkaracağımız sonuç ne oldu? Dikkat, dikkat, dikkat. Artı konsantrasyon, artı anlama yüzdemizi yüksek tutacağız. Geçtik. Elektrikli radyatör, elektrik enerjisiyle ısıtılan akışkanın ısısını odaya ileten metalden yapılmış ısıtma aracıdır. Güzel. Aşağıda farklı cins metallerden yapılmış radyatörler var. Güzel. Özdeş üç odaya içinde aynı sıvı olan ve düğmesi sıfırdan dörde getirdiğinde sıcaklığı artıran elektrikli radyatör verilmiş. sıfır en az, dört en çok. Tamam. Verilen bilgilere göre aşağıdaki yorumlardan hangisi yanlıştır? <coughs> Bakalım. Radyatörlerin derecesi ikiden bire düşürüldüğünde, yani soğutulduğunda odanın iki, iki odanın ikinci odanın sıcaklığı diğerlerine göre daha yavaş düşer. Arkadaşlar hemen öz ısılara bakıyorum. Evet, öz ısısı en büyük olan o. Öz ısı büyük olunca ne oluyordu? Geç ısınıp geç soğuyordu. Sıcaklığı çok yavaş yükselip çok yavaş aşağı iniyordu diğerlerine göre. O zaman bu doğru. Radyatörlerin derecesi ikiden üçe çıktığında, yani ısıttığımızda, sıcaklığı arttırdığımızda üçüncü odanın sıcaklığı diğerlerine göre daha hızlı artar. Ee, öz ısısı en küçük olan o, aynı mantıkla daha hızlı artar. Öz ısısı küçükçe de, küçükse de çabuk ısınır, çabuk soğur. Radyatör düğmelerinin hepsi dörde getirildiğinde her üç odanın sıcaklığı da belli süre sonunda eşitlenir. Arkadaşlar bakın belli süre sonunda diyor, anında demiyor. Ee, hepsi dörde getirildiğinde her üç odanın sıcaklığı da belli bir süre sonra eşitlenir. Arkadaşlar sonuç olarak ne yapacak? Her üçü de içindeki ısısını belli bir yere getirecek ve eşitlenecek. Bu termodinamiğin sıfırıncı ilkesi de diyebiliriz buna. Radyatörler kapatıldıktan beş dakika sonra radyatörlerin sıcaklıkları bakır, demir, alüminyum olur. Bakın direkt beş dakika demiş. Kısıtlı bir süre vermiş. Uzun bir süre yok.
Şimdi ne yaptık? Kapattık ve soğumasını bekliyoruz değil mi arkadaşlar? En hızlı kim soğur? Bakır soğur. O zaman en büyük bakırın olmaz, en küçük bakırın olur. Yanlış. Peki geçtik bir sonraki soruya. Basit makinalardan gelmiş hemen bakınca. Bir öğrencinin su dolu kovayı kuyudan yukarı çıkarabilmek için tasarladığı düzeneğin maketi şekilde verilmiş. Güzel. Değişik bir tasarım. Bu düzenekte boş kova ipinden çekilerek kuyuya daldırılıyor. Sanki çıkrık var gibi yapmış ama ne kullanmış arkadaşlar? Çıkrık kullanmamış. Şimdi kova suya daldırılınca ip serbest bırakılıyor ve su dolu kova yukarı doğru çekiliyor. Güzel. Burada ne yapmıştık arkadaşlar biz? Bu yükse yük çarpı yük kolu, taş çarpı taş kolu. Değil tabii ki. Desteğe kadar olan kısma bakıyorduk değil mi? Burada arkadaşlar ne yapıyorduk? Ee, kuvvet olarak düşünürsek kuvvet kolu küçük. Kuvvet kolu küçük olduğunda ne yapıyorduk arkadaşlar? Kuvvetten kaybediyorduk. Ne demek? Ee, yükten daha fazla bir ağırlık da ağırlığa denk gelecek kuvvet kullanmamız gerekiyordu. Yani daha büyük kuvvet kullanmamız gerekiyordu. Kuvvet kolu büyükse o zaman da kuvvetten kazanıyorduk ama yoldan kaybediyorduk. Kuvvetten kazanmak ne demekti? Yük mesela otuz kilogramsa üç yüz Newton, yüz Newton'la kaldırabiliyoruz demek oluyordu. Ama burada, burada kuvvetten kaybettik. Yani kovanın ağırlığından daha büyük bir taş kullanmamız gerekecek. Yorumu da yaptım. Devam edelim. Buna göre tasarlanan düzenekle ilgili aşağıdaki hangisi doğru olabilir? Taşın ağırlığı su dolu kovanın ağırlığından küçüktür. Ne dedik? Büyük olmalı dedik. Yanlış. Kova ile taşın ağırlığı eşitlendiğinde düzen... Hayır, büyük olmalı. Boş kovayı suya daldıran kuvvet, boş kovayı suya daldıran kuvvet taşın ağırlığından daha azdır. Boş kovayı suya kaldır, daldıran kuvvet kovanın ağırlığı ve taşın ağırlığından azdır. Taş daha çoktur. Doğru cevap. İçi dolu kovayı kuyudan çıkartan kuvvet taşın ağırlığına eşittir. Hayır, hayır, hayır arkadaşlar. İçi dolu kovayı kuyudan çıkartan kuvvet. Bir saniye ben şurada bir şunu bir sileyim. İçi dolu kovayı kuyudan çıkartan kuvvet taşın ağırlığına eşittir. İçi dolu kovayı kuyudan çıkartan kuvvet taşın ağırlığına eşit değil. Taş ondan daha ağır. Boş kovayı suya daldıran kuvvet taşın ağırlığından daha azdır. Hmm. Tabii ki azdır. Cevap C yani arkadaşlar. Ben burada yanlış düşündüm. Şimdi boş kovayı suya daldıran kuvvet şu ama boş kova taş dolusunu birden kaldırabildiğine göre bu doğru. Değil mi? Bu doğru. İçi dolu kovayı kuyudan çıkartan kuvvet taşın ağırlığına eşittir. İçi dolu kovayı kuyudan çıkartan kuvvet taşın ağırlığıdır. Ben bir çayımı içeyim. Ah, taş, taşın ağırlığı çarpı bir, içi dolu kovayı kuyudan çıkartan kuvvet. Hmm. Boş kovayı suya daldıran kuvvet taşın ağırlığından azdır.
Tabii ki azdır. İçi dolu kovayı kuyudan çıkartan kuvvet. Yani şuradan bahsediyor. E, taşın ağırlığına eşit değil. Çünkü arkadaşlar bakın taşın ağırlığı çarpı bir, o kuvvet çarpı şu kuvvet diye şuradan bahsediyor bakın. F çarpı üç eşittir taşın ağırlığı. Eşit değil, yanlış yani bu. Bakın boş kovayı suya daldıran kuvvet F çarpı üç taşın ağırlığından azdır. Doğru olan bu. Bir an için farklı yerlere gitti kafam. Ee, yine doğru yaptık. İçi dolu kovayı kuyudan çıkartan kuvvet dediğiniz arkadaşlar şu. Ne yapıyorduk? Kuvvet çarpı kuvvet kolu. Bakın F çarpı üç taşın ağırlığı çarpı bir. Mantığı anladınız mı? Nasıl eşit olur? Olmaz. Peki bunu da hallettik. Geçiyoruz bir sonraki soruya. Aşağıdaki görselde ev taşımada kullanılan uzayabilen ve açılı durabilen bir merdiven, merdivene bağlı bir makara sisteminden oluşan araç verilmiş. Bu araçlar eşyaları dördüncü kata taşıyacak. Aracın tekerlekleri yer seviyesinde bir, iki, üç, dört noktalarında hangisi üzerinde durursa eşyalar en az kuvvet. Arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız yani dördüncü kata. beşe çektim ama kusura bakmayın. Böyle bir şey yapacağız. Bu ne? Eğik düzlem. Eğik düzlemde arkadaşlar bakın kamyon buraya gelince daha dik olur. Gittikçe ne olur? Diklik azalır. Diklik azaldıkça da daha kolay götürürüz. O zaman kamyon en öteye gitsin. Yani arka tekerlek dört noktasına gelsin arkadaşlar. Olay budur. Bu en kolay sorusuymuş galiba. Ee, arkadaşlar böylece Mart ayının örnek sorularını da çözdük. Gördüğünüz gibi soruları sadece doğru okuyarak on sorunun dokuzunu sekizini çok rahat yapmanız mümkün. Biraz da daha dikkatli olup şey yaptığınızda onun onunu yapmanız da mümkün arkadaşlar. O yüzden size şimdiden e, söyleyeceğim şey şu. Ne olur kitap okuyun. Her gün bir saat kitap okuyun. Bu çok önemli. Bu çok önemli. İkincisi, hocam konuları tekrar edelim. Tabii ki e, bizim biliyorsunuz kanalımızda e, Mart ayı sonunda bütün konuların ayrıntılı anlatımları bitmiş olacak. Şimdiden başlayın, Mart ayı sonuna kadar bir baştan tekrar daha yapmış olursunuz tüm derslerde. Sonrasında da arkadaşlar Nisan ve Mayıs'ta her gün deneme sorusu çözeceğiz. Bizi izlemeye devam edin, başaracağız. Kendinize çok iyi bakın.